Soğuk, bembeyaz buzlarla kaplı bir kıyıda tüm penguenler yüzmede ustaydı. Ama içlerinden biri Pegu farklı bir hayal kuruyordu. Onun hayali yüzmek değil, uçmaktı. Gökyüzünden geçen kuşlara bakıp fısıldardı. Keşke ben de uçabilsem. Diğerleri onunla alay etti. Penguenler uçamaz diye güldüler. Ama Pegu vazgeçmedi. Her gün kayalardan atladı. Defalarca düştü, yuvarlandı ama hayali hiç yere düşmedi. Bir gün bilge bir martı ona bir sır verdi. Kanatların yok ama rüzgarı öğrenebilirsin. Pegu aylarca çalıştı. Rüzgarı dinledi. Onu anlamaya çalıştı. Kendine buzdan dev bir rampa yaptı. Ve o büyük gün geldi. Koştu, rampadan atladı ve birkaç saniyeliğine rüzgarla süzüldü. O an herkes sustu. Pegu belki kanatlarıyla değil ama kalbiyle uçmuştu. Unutma, hayallerin başkalarının inandıklarıyla sınırlı değil. Pes etme, hayal kur ve kendi yolunu bul. Bir çocuğun kalbi gerçekten bir ormanı kurtarabilir mi? Uzak diyarlarda, gökyüzüne uzanan dağların ardında rüyalar ormanı vardı. Bu ormanın kalbinde, geceleri kalp şeklinde ışık saçan gizemli kalp ağacı yaşardı. Kimse ona yaklaşmaya cesaret edemezdi. Ta ki cesur ve meraklı bir çocuk olan Mira ortaya çıkana kadar. Mira pusulası, dilek taşı ve hikaye defteriyle ormanın derinliklerine doğru yola çıktı. Ateş böcekleri yolunu aydınlatıyor, kuşlar ona eşlik ediyordu. Kalp ağacına ulaştığında ağacın ışığının solgunlaştığını fark etti. Çünkü insanlar sevgiyi ve iyiliği unutmuştu. Mira kalbinden gelen dileği fısıldadı. İçten gelen iyilik yeniden yeşersin. Ve o an tüm orman sihirli bir şekilde uyandı. Ağaçlar parladı, çiçekler açtı, kuşlar neşeyle şarkılar söyledi. Kalp ağacı eski parlaklığına kavuştu ve Mira'ya sonsuza dek solmayan bir yaprak hediye etti. Bu yaprak Mira her iyilik yaptığında parlıyordu. Ve o günden sonra herkes anladı ki gerçek güç kalpten gelen sevgidedir. Bir varmış bir yokmuş. Kuzeyin soğuk ormanlarında Tito ve Miro adında iki yakın arkadaş kuş yaşarmış. O kış o kadar çetin geçmiş ki sevdikleri göl bile tamamen buz tutmuş. Yiyecek bulmak neredeyse imkansız hale gelmiş. Tam umutlarını yitirecekken bembeyaz karların arasında kıpkırmızı tek bir böğürtlen görmüşler. Tito hemen atılmış. "Ben buldum," demiş. Miro itiraz etmiş. "Hayır, ilk ben gördüm," diye cıvıldamış. Tartışıp çekişirken o güzelim böğürtlen karların arasına düşüp gözden kaybolmuş. İkisi de çok üzülmüş.
O sırada bilge baykuş Belo süzülerek yanlarına konmuş ve "Eğer paylaşsaydınız şimdi ikiniz de mutlu olurdunuz" demiş. Tito ve Miro hatalarını anlamış. Birbirlerinden özür dilemişler. Bu kez birlikte aramaya başlamışlar. Ve çok geçmeden yeni bir böğürtlen daha bulmuşlar. Onu tam ortadan ikiye bölmüşler. Parçalar küçücüktü ama mutlulukları kocaman. Çünkü mideleri değil, kalpleri doymuştu. O günden sonra paylaşmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu hiç unutmamışlar. Bir varmış bir yokmuş. Uçsuz bucaksız bir çölün ortasında Nura adında küçük bir fennek tilkisi yaşarmış. O kadar sessiz ve küçükmüş ki diğer hayvanlar onu pek fark etmezmiş. Ama Nura'nın kocaman kulakları rüzgarın fısıldadığı her sırrı duyarmış. Bir gün çöldeki eski kuyu kurumuş. Deve, kertenkele ve kirpi hepsi çok susuz kalmış. Herkes endişeyle beklerken Nura o gece ay ışığının altında yola koyulmuş. Hassas kulaklarını kuma dayayıp dikkatle dinlemiş. Çok derinlerden gelen cılız bir su sesi duymuş. Sabah olur olmaz hemen arkadaşlarını çağırmış ve onlara yeri göstermiş. Hep birlikte umutla kazmaya başlamışlar. Çok geçmeden kumların altından berrak bir su fışkırmış. Çöl yeniden canlanmış. Nura en sessiz olanların bile bazen en büyük kahraman olabileceğini herkese göstermiş. Bir varmış bir yokmuş. Işıl ışıl parlayan sihirli bir denizde Lilo adında küçük ve biraz çekingen bir ahtapot yaşarmış. Lilo yeni şeyler denemekten hep korkar. Kendi kendine sürekli aynı soruyu sorarmış. Ya yanlış yaparsam? Günlerden bir gün denizin dört bir yanında büyük bir deniz şenliği duyurulmuş. Herkes en güzel yeteneğini sergilemek için hazırlanırken Lilo endişeyle düşünmüş. Ama benim gösterecek hiçbir yeteneğim yok ki. Tam o sırada yanına bilge bir yaşlı kaplumbağa Naro gelmiş ve Lilo'ya gülümseyerek fısıldamış. Unutma Lilo, cesaret bir anda ortaya çıkmaz. Tıpkı okyanus gibi. Küçük damlaların birikmesiyle büyür. Lilo, Naro'nun bu sözleriyle denemeye karar vermiş. Önce küçük kabarcıklar çıkarmış. Bazıları hemen patlamış, bazıları ise uzağa kaçmış. Ama o vazgeçmemiş. Ve işte büyük şenlik günü gelmiş çatmış. Lilo tüm cesaretini toplayıp sahneye çıkmış. Bir anda çıkardığı ışıl ışıl rengarenk kabarcıklar bütün denizi doldurmuş. Herkes ona hayranlıkla baka kalmış. Lilo o gün anlamış ki en büyük maceralar bile küçücük bir adımla başlar.
Unutmayın, her deneme bizi biraz daha büyütür. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde yemyeşil ağaçlarla dolu, kuş cıvıltılarının yankılandığı huzurlu bir orman varmış. Bu ormanda minik, enerjisi kocaman bir yavru ayı yaşarmış. Adı Boncuk'muş. Boncuk gün boyu koşar, zıplar, şarkılar söyler. Ormanı adeta inletirmiş. Ama farkında olmadan çıkardığı gürültüyle diğer hayvanları rahatsız edermiş. Bir gün Tilki Zira ve Baykuş Mino, Boncuk'a sessizliğin de ormanın bir parçası olduğunu anlatmışlar. Boncuk önce çok şaşırmış ve üzülmüş. Ertesi sabah sessizce yürümeye karar vermiş. İşte o an yaprakların fısıltısını, nehrin melodisini, böceklerin kanat seslerini duymuş. Sessizliğin içindeki gizli güzelliği keşfetmiş. O günden sonra Boncuk hala neşeliymiş ama artık ne zaman sessiz olacağını da biliyormuş. Gürültünün eğlenceli ama sessizliğin de huzur verici olduğunu anlamış ve ormandaki tüm hayvanlar mutluluk içinde yaşamış. Bir varmış bir yokmuş, ormanın derinliklerinde yaşayan Lilo adında bir bukalemun varmış. Lilo'nun renkleri onun hislerinin bir aynasıymış. Mutlu olduğunda güneş gibi sarı, üzgün olduğunda gökyüzü gibi mavi, sinirlendiğinde ise ateş gibi kırmızı olurmuş. Ama Lilo'nun büyük bir eksiği varmış. Sadece kendi duygularını anlıyor, arkadaşlarınınkini hiç umursamıyormuş. Bir gün kaplumbağa Tuti heyecanla gökkuşağını anlatmaya çalışmış ama Lilo dinlememiş bile. Sincap Mimi fındıklarını kaybettiği için çok üzgünmüş. Lilo oralı olmamış. Zamanla Lilo yapayalnız kalmış. Bir gece korkunç bir fırtına çıkmış. Lilo o kadar korkmuş ki rengi griye dönmüş. Yardım istemiş ama kimse gelmemiş. Sabah olduğunda Tuti ve Mimi yanına gelmiş. "Bütün gece seni merak ettik," demişler. İşte o an Lilo, empatinin sadece dinlemek değil, hissetmek olduğunu anlamış. Renkleri bir anda gökkuşağına dönmüş. Ve o günden sonra ormanın en sevilen dostu olmuş. Gerçek renklerin başkalarının duygularını anlayınca parladığını öğrenmiş. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde Miko adında çok çalışkan ama bir o kadar da aceleci bir köstebek yaşarmış. Miko'nun en sevdiği şey yerin altında tüneller kazmakmış. Toprağın o mis gibi kokusunu içine çeker, hızla ilerlermiş. Ama bu aceleci hali yüzünden bazen başkalarının alanına girdiğini fark edemezmiş. Bir gün kazarken tavşanın sıcacık yuvasını istemeden bozmuş. Başka bir günse çalışkan karıncaların yiyecek taşıdığı yolu çökertmiş.
Yaptıklarından sonra çok üzülen Miko, "Ben bunu bilerek yapmadım ki," diye mırıldanmış. Ormanın bilge baykuşu Miko'nun üzgün halini görmüş ve yanına konmuş. "Sevgili Miko," demiş yumuşak bir sesle, "sınırlar herkesin kendini güvende hissetmesi ve mutlu yaşaması içindir." Miko durmuş, dinlemiş ve uzun uzun düşünmüş. O günden sonra tünel kazmadan önce mutlaka etrafına sorar, başkalarının yuvasına denk gelirse hemen yönünü değiştirir olmuş. Herkese saygı göstermeye başlamış. Bir gün ormanda büyük bir fırtına çıkmış ve Miko'nun kazdığı güvenli tüneller sayesinde birçok hayvan korunmuş. Herkes ona teşekkür etmiş. Miko o gün anlamış ki sınırlar engel değil, sevgi ve güvenin kapısıdır. Ve o günden sonra adı başkalarının hakkına saygı duyan köstebek. Daha fazla hikaye için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.